Merhaba sevgili arkadaşlar, güncel burs ilanlarını sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Bunları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu burs ilanını gördüm ve bunu hemen video olarak yayınlayayım dedim. Çünkü 500 euro diyor arkadaşlar. Hem de 12 ay boyunca. Şimdi 500 euro, euro olarak bakarsan normal bir para, bizdeki 500 lira gibi, ama Türk lirasına çevrildiğinde ciddi bir para yapıyor. Neredeyse değil, bir memur maaşı kadar para. Yani aylık 5500-6000 lira civarında bir para yapıyor. Şaşırdım tabii ki de, bu kadar yüksek burs olur mu diye. Vardır bunun altında bir bit yeniği. Ve düşündüğüm gibi de çıktı. Şöyle ki bit yeniği değil aslında da şartı farklı. Dediğim gibi az önce 500 euroyu o ülkede kullanılmak için lise hayatını yurt dışında geçirmiş olan, eğitimini tamamlamış olan ve şu anda da burada sayılan Almanya, Avusturya, Belçika, Fransa, Hollanda, uzatmayayım, Norveç ülkelerinde eğitim öğretimine devam eden öğrencilere sağlanan bir burs, aylık 500 euro. Yani bizim Türkiye'nin parasıyla oradaki aynı olmuş olacak. Yani burada 500 lira burs almışsın, orada 500 euro burs almışsın. Tabii Türk lirasına çevirince iş değişiyor. 12 ay veriliyor. 6. aydan sonra değerlendirme neticesinde devamına karar veriliyor bursun. Yurt dışında eğitimine devam eden lisans, yüksek lisans ya da doktor düzeyindeki hukuk öğrencilerinin yaşadıkları ülkelerdeki hukuk dalları ile ilgili araştırmalar, raporlar, makaleler yazması, çalışmalar yapması öngörülüyor. Bunun yanı sıra da bursiyerlerin seminerler ve çalıştaylarda eğitim almaları, bireysel ve grup çalışmaları temelinde sunum yapmaları beklenmektedir demiş. Amaç ne burada? Farklı ülkelerde hukuk eğitimine yönelmiş olan gençleri bir araya getirmek, kendi aralarında bir ağ kurmalarını sağlamak. Bu durumda olan arkadaşlarımız illaki vardır. Bu burstan onlara haberdar edelim dedik. Bugün de bir video atmıştım. Ona da bir bakabilirsiniz. Türkiye'de üniversite okuyan arkadaşlarımız için aylık 1525, 1000 ve 900 liralık 3 tane burs ki başvuruları da dolmak üzere. Bunlara da bir göz atın derim. Bu videoda bir göz atın derim. Güncel burs ilanlarını, eğitim öğretimle ilgili güncel gelişmeleri kaçırmamak için de abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.